Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz içerisinde sizlerle beraber kripto sektöründe günün öne çıkan haberlerini ve teknik grafiklerini inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi şu an güzel bir yükseliş trendi içerisine girdik, kısa vadeli de olsa teknik anlamda çok önemli seviyelere geldik aslında. Bunları özellikle değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bununla beraber hacimleri kontrol edeceğiz. Hacimler oldukça önemli ve on-chain veriler tarafından neler oluyor? Yine kripto paraları yüksek miktarda bitcoinleri bulunan kişiler hangi hareketleri yapıyor? Bunlar çok önemli. Bunlara bakacağız. Önemli haberlerimiz var dediğim gibi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak takip edebilirsiniz arkadaşlar veya açıklamalar kısmından da takiplerinizi yapabilirsiniz. Burada özellikle belli başlı paylaşımlar yapıyoruz. İsterseniz şimdi geçelim videomuzun içeriğine arkadaşlar. Evet, ilk haberimiz Ripple tarafından geliyor. Önemli ve bir haberdi. Dün açıklandı. Aslında bu haber Ripple'ın SEC ile olan davasında aslında totalde harcamış olduğu paradan bahsediliyor. Burada 100 milyon doların üzerinde bir harcama yapıldığı ve totalde böyle bir harcamanın yapılacağı totale vurdukları zaman belirtiliyor. Gerçekten ciddi bir miktar arkadaşlar bu miktar. Bu bakımdan birazcık da serzenişte bulunmuş Ripple'ın CEO'su Brad Garlinghouse. Bununla beraber SEC'i anlaşmaya zorlamasıyla karşı karşıya olduğunu söylüyor şirketlerin. Tabii ki hangi şirketlerin? Ripple bazı şirketlerin arkadaşlar, Ripple'ın lehine çalışan şirketlerin böyle bir SEC'i anlaşmaya zorlamasıyla karşı karşıya olunduğu dile getiriliyor. Çünkü harcanan para, harcanan emek, yatırımcıların emekleri, beklemeleri vesaire artık baygınlık verdi arkadaşlar. Bu bakımdan Ripple'da böyle gelişmelerin olması çok normal. Yine Ripple davası ile ilgili çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi geliyoruz on-chain veri bazlı arkadaşlar. Haberlerimize özellikle Bitcoin yatırımcılarının, yani eski Bitcoin yatırımcılarının neler yaptığını şu an için verilere baktığımız zaman özellikle geçmiş dip seviyelerine veya geçmiş ayı sezonlarındaki dip seviyelerine baktığımız zaman aynı hareketlenmeleri şu anki ayı sezonunda da Bitcoin holderları tarafından yaşandığını, yaşatıldığını görmekteyiz. Burada şu an için Bitcoin holderları, yani cüzdan bakiyeleri yüksek olan Bitcoin holderlarının hala Bitcoin'lerini satmadıklarını ve Bitcoin'lerini uzun vadeli taşıdıklarını görmekteyiz şu anki düşüşe rağmen. Tabi burada fikir ayrılıkları olabilir. Bu ayrı bir şey arkadaşlar. Birazdan mesela milyarder Thomas Peterffy'yi sizlere göstereceğim. Onun söyledikleri bambaşka mesela. Fakat bir de işin gerçekçi tarafı var. O adamın söylediği birazcık kendi düşünceleri, fakat işin gerçekçi tarafında da holderların yaptıklarına baktığımız zaman da hala Bitcoin'lerini satmadıklarını ve hold ettiklerini görmekteyiz. Bu da bir gerçek olarak karşımıza çıkıyor. Yani aslında hala Bitcoin'e güvenin tam olduğunu söylememiz mümkündür. Evet, şimdi geliyoruz çok önemli bir adam, bir milyarder, Amerikan milyarderi Thomas Peterffy arkadaşlar. Daha önce de Bitcoin ile ilgili açıklamalar yapmıştı ve belli başlı satın almaları da söylemişti. Yani satın almaları yaptığını söylemişti. Şu anki yapmış olduğu açıklamada Bitcoin'in hala biraz daha pahalı olduğunu ve 12.000 dolarlara kadar bir geri çekilme yaşanırsa yeni alımlar yapabileceği ile ilgili açıklamalar yapmış vaziyette. Tabii ki burada farklı açıklamaları da görmekteyiz. Özellikle kişisel servetinin yüksek olan kişilerin bakiyelerinin, servetlerinin %2'si ila 3'ünün kripto parada tutulmasının mükemmel bir fırsat olabileceği ile ilgili açıklamaları var. Tabii bunların devamında da yine aynı şekilde Bitcoin'in ve kripto paraların yasa dışı faaliyetleri finanse etmek için kullanılmasından kaynaklı Amerikan hükümeti tarafından yasaklanabileceği ile ilgili durumları söylüyor ve çok yüksek bir ihtimal olarak bunu da görüyor. Yani iki tane laf var, ikisini de kendisi söylüyor aslında. Yani riskli olduğunu aslında dile getiriyor fakat yatırım yapılması gerektiğini de söylüyor. Çünkü açıklamaların içeriğine baktığımız zaman da arkadaşlar şunlar da söyleniyor. İleride Bitcoin'in ve kripto paraların gerçekten bir yasal para birimi olma ihtimalinin de durumu. Yani number one doların yerine geçme ihtimalinin olduğunu da kendisi dile getirdiği için bu düşüncesinin, böyle bir fikrinin olmasından kaynaklı da aslında Bitcoin'de o kişisel servetlerinin %2'si ile 3'ünün kripto paralarda tutulmasının mantıklı bir hareket olabileceğini bu yüzden söylüyor arkadaşlar. Fakat gerçekçi de bakıyor. Yani Bitcoin'in aslında veya blockchain teknolojisine bir laf atmıyor. Fakat burada değersiz hale getirilmesi ve yasa dışı ilan edilmesi durumunun söz konusu olabileceğini Amerikan hükümeti tarafından dile getirilmiş. Bunun tabii ki her zaman rafın bir kenarında durması gerekiyor arkadaşlar. Bu 2-2-4 Amerika tarafından böyle bir şey söz konusu olabilir. Yani herhangi bir ülke tarafından da olabilir. Nasıl olur? Çıkarlarına ters düşer. Şimdi doların yerine Bitcoin'i geçeceğini düşünsenize Amerikan tarafından nasıl bakılır Bitcoin'e? Değil mi? Farklı planları yok ise olumsuz olarak bakılacaktır. Kuvvetle muhtemel arkadaşlar. Söylemek istediğimiz aslında tam olarak da budur. Evet, şimdi geçiyoruz genel piyasanın durumuna arkadaşlar. FED ile ilgili bağlantılara bakacağız. Fed'in özellikle oylamalarına baktığımız zaman 100 bazlık faiz arttırımının gitgide oranlar bazlı olarak yatırımcılar tarafından dile getirildiğini görüyoruz. Neredeyse %30 beklenti var. Bakınız gördüğünüz gibi 100 baz konuşulmuyordu bile. Fakat şu an 75'in garanti olduğunu söyleyebiliriz. Fakat 100 bazında %30 seviyelerinde bir beklenti içerisinde yatırımcılar tarafından oluştuğunu söylememiz mümkün. Fakat Fed üyelerinin bazıları tarafından tabii ki 100 baz değil 75 bazlık faiz artırımının daha uygun olabileceği söylemleri yapıldığını gördük. Ama tam tersini 100 bazlık olabileceğini söyleyenlerin de burada gördüğünüz gibi şekilde söyleyenlerin de olduğunu görmemiz mümkündür. Bu da özellikle 100 bazlık artırımın Gelme ihtimali netleşir ise arkadaşlar gerçekten kripto paralarda ve diğer endekslerde aşağı yönlü hareketlerin düşebileceğini, dolar endeksinin yukarıya hızlı bir şekilde tırmanmaya devam edebileceğini söylememiz mümkündür. Bu haberin devamını da daha önceden sizlere anlatmış olduğum short squeeze olayının olabileceğini, şu an gerçekleşiyor olabileceğini de dile getirmem mümkün. Şimdi tekniğin içerisine girdiğimiz zaman bunu detaylı bir şekilde daha detaylı anlatacağım. Lütfen bu konuyu da iyi bir şekilde dinleyiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Bitcoin'in grafiğine şöyle geldik ve şu bölümden bakınız bir düşen trendin aşağı yönlü oluşmuş olduğunu daha önceden görüyoruz. Bugün itibariyle buradaki düşen trendin yukarıya doğru breakout edildiğini söylememiz mümkün. Bu gerçekten teknik anlamda çok pozitif bir emaredir arkadaşlar. Çok olumlu bir emare. Tamam, buraya kadar problem yok. Fakat burada tabii ki bu olayın fake out hareket olup olmadığını beklememiz gerekiyor. Bunu nasıl bekleyeceğiz? Bir günlük mum bana göre yetmez şu anki düşen piyasada. Birkaç gün buradaki trendin üzerinde bu fikri, buradaki tekniği görmemiz lazım. Yani birkaç gün yeşil mum yukarıda kapatıyor olması lazım. En azından 22.000 dolar seviyelerin üzerinde birkaç gün kalıcı olması gerekiyor. Özellikle mesela bir hafta boyunca buranın üzerinde kalması demek gerçekten önemli olacak. Çünkü bakın burada daha önceden oluşan şu direnç bölümünü görüyorsunuz. Bu direnç yatay bazlı da çok önemliydi. Hem eğik trendimiz burada, yani aşağı yönlü düşen trendimiz, hem de yatay bazlı direnç bölgemizdi. Bu bölgenin geçilmesi gerçekten çok pozitif ve sadece bugün bu bölgeye geçebildik. Yeşil mum yaktık yukarıya doğru. Dün kırmızı yakmıştık bildiğiniz gibi. Üzerinde kalıcılığı arayacağız. Şimdi burada önemli bir olaya gelmek istiyorum. Hacimler henüz şöyle geriye gelip baktığımız zaman arkadaşlar böyle ahım şahım yükselişler göstermiş değil. Total grafiğe geldiğimiz zaman, diğer grafiklere geldiğimiz zaman ahım şahım bir yükseliş aslında hacimlerde görmüyoruz. En azından bakın şuradaki 1 trilyonların üzerine bir nevi atması, daha sonra 1.3'lerin üzerinde kalması çok önemli olacak total market cap'in. Fakat şu an bunu göremediğimiz için hacim bazlı olarak aslında piyasaya para giriyor diyemiyoruz. Bu bakımdan da daha önceden sizlere anlatmış olduğum bu short squeeze olayının şu an için gerçekleşiyor olabileceğini de söylememiz mümkündür. Yani short pozisyonları tasfiye etme hareketi, aşağıdaki short açan kişilerin operasyonlarını patlatma hareketi olarak da bakabiliriz. Bu yüzden temkinli olmamız lazım. Her ne kadar yatay bazlı önemli bir direnci ve düşen trendi yukarıya doğru kırmış gibi gözüksek de bunun bir tuzak olması, fake out hareket olmasını da unutmayın, olabilir. Daha önceden bu hareketlerin bakın buralarda gerçekleştiğini gördük. Piyasamızda herhangi bir olumlu gelişme olmadığını da varsayacak olursak, daha doğrusu haberlerden de gördüğünüz gibi bunun kuvvetle muhtemel olabileceğini, yani bir fake out hareket olabileceğini söylememiz mümkündür. Tabii ki piyasamızın yukarı gitmesini istiyoruz fakat bunun sağlıklı gitmesi hepimiz açısından çok daha önemli olacak. Çok güzel haberlerin gelmesi gerekiyor.
Bununla birlikte böyle birkaç ay mesela Fed'in faiz artırımına mesela Bitcoin'in tepki vermemesi çok güzel olabilir. Bununla birlikte ülkeler bazlı olarak daha pozitif haberlerin gelmesi gerçekten Bitcoin'i alevlendirebilir. Bunun gibi güzel haberler lazım. Kıymetli arkadaşlar, bunları bekleyeceğiz. Şu an böyle bir hareketlenme, böyle durumlar olmadığı için çok fazla bir şey diyemiyoruz. Özellikle dolar endeksinin yukarıya doğru gitmesi Bitcoin açısından çok da sevindirici değil. Burada belli başlı gevşemeleri beklememiz gerekiyor. Bu gevşemeler neticesinde de Bitcoin'deki o hızlı yükselişleri görmemiz kesinlikle mümkün olacaktır. Bununla birlikte geçiyoruz Ethereum'a. Ethereum tabii ki bildiğiniz gibi çok daha çatallı ve hızlı bir şekilde yukarıya doğru hareketlerini sürdürüyor. Burada da baktığımız zaman düşen trendin yukarıya doğru kırıldığını ve yukarıdaki hedef bölgesine doğru ilerlediğini görüyoruz. Hedef neresi? 1700 dolar bantları. Ethereum'da bu bakımdan 1700 dolar seviyelerinin yatay bazlı geçilmesi çok önemli olabilir. Burada hareketlenmemizi beklememiz lazım. Aynı Bitcoin'deki gibi buradaki düşen trendin yukarıya doğru kırılımını birkaç gün içerisinde böyle olumlu bir şekilde beklememiz, yukarılarda hareketlenmelerini sürdürmesini beklememiz gerekiyor. Ethereum grafiğinin de kıymetli dostlar, Solana'da 40 doların üzerine attı. Gayet pozitif bir şekilde şu an için ilerliyoruz. Fakat önünde kale gibi direnç seviyelerinin bulunduğunu söylememiz mümkündür. Burada 50-53 dolar bantları aralığı gerçekten çok önemli direnç seviyeleri olacaktır. Solana grafiğinde de böyle durumlar şu an için söz konusu. Bununla birlikte Dogecoin'e gelip baktığımız zaman Dogecoin hala alım aralığında diyoruz. Burada bu iki kırmızı çizgiyle göstermiş olduğum alanı size defalarca anlattım. Burası daha önceki hareketlenmeleri yapmadan önce, insanları zengin etmeden önceki hareketlendiği, milletin piyasadan malı topladığı bölgeler olarak kabaca tabir edebileceğimiz bölgelerdir. Bu bakımdan hala bu seviyelerde bulunuyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Peki şimdilik burada videomuzu sonlandıralım. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir isteğiniz, sorunuz varsa bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.